Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam,
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah.
Hoş geldiniz.
Hay maşallah.
Hoş gelmişsiniz.
Hay maşallah. Maşallah. Bir sürüz var ha.
Ha, davar iyi pek.
<laughs> Ya
Suriye'de iyi bakmış ağabeyim, gördün mü? Suriye'ye iyi bakmış.
maşallah, subhanallah. Ağama göre ben de iyi bakıyordum. Ağam benim.
Ağam, memnun oldum, memnun oldum.
Ben de onun çobanıyım. <laughs> Ama biz hadise oldu. Bir sürümüz vardı. Sürümüzün bir kısmı suyla beraber gitti. Şelaleden yuvarlandı. Bir kısmını kurt kaptı.
Baya bir iş gelmiş başınıza.
Epey bir iş geldi. He, elimizde ne sürü kaldı ne bir şey. Usta bütün malını mülkünü kaybetti. Şimdi ustama işmiş işte ayarlayıram, çalışır, 3-5 kuruş bir tarafa yığılıktı. Sürü alak. Senin de bu sürüyü gördük. Dedik ki oraya gidak. Bir ay içinde paramızı Allah'ın izniyle yığacağız. Gelip senden 100 tane koyun alacağız. Ama bir ay bize bir mühlet vereceksen bir ayda gelip 100 tane koyunumuzu alacağız.
Kesin ben çalışıp parasını alıp getireceğim abi.
<laughs>
Başımla gözüm üstüne bir şartla bir ay içinde geldiniz, geldiniz. Gelmediniz başkasına veririm.
Tamam.
Tamam, anlaştık.
Bak ağama kurban, sen ona göre çalış da bak.
Çalışıyorum, neydim ben ya?
Ya hadi hangi iş?
Atıyorlar hep ben işten atıyorlar.
Ya insanı delirtme da, bir dur bir dur da.
Tamam.
Bak hangi işe seni soktumsa o işte hayır gelmedi.
Bu sefer kesin abi.
Ya beceremişsen ya.
Bu sefer kesin.
Bu kardeşim ki.
Bu yardımcı çobanı.
Bak gördün mü? Bak ben tek başıma o kadar sürüyle baş ettim. Bak sürüyü tamam kaybettim ama tek baş.
Onun için kurda kaptırdın demek. Yedek çoban olmayınca
Ya tek baş. Bak herkes çoban, çoban yardımcısı. Bak ben tek başıma yaptım o işi, bak ben de isterim ağama kurban. Bir tane yardımcı ben de isterim.
Muğdat'ın bir şartla maaşına zam yapmayacağım.
He? Tamam sen bana yardımcı ol, ben maaşıma zam istemiyorum.
Tamam, anlaştık.
Tamam. Anlaştık. Bir ay sonra Allah izin verirse gelip koyunları alacak. Tamam kardeş.
Tamam, tamam.
Anlaştık.
Anlaştık.
Anlaştık,
Anlaştık.
Anlaştık,
anlaştık.
<laughs>
anlaştık, anlaştık, anlaştık.
Anlaştık, anlaştık.
Anlaştık. Haydi haydi haydi.
Anlaştık. Hadi hayırlı olsun. Bir tarafa da.
Aha gördün bak.
Güle güle, güle güle, işiniz rastgele.
Sen de bak ağama kurban.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sen de ona göre çalış, tamam.
Bundan sonra daha fazla çalışacağım abi.
Bak ama böyle koyun hiçbir yerde yok. Bak en sonunda ta Erzurum'dan çıktık geldik Malatya'ya. Yeşilyurt'a geldik. Oradan Siirt Uşak'ın köyüne geldik. Kardeşim dilde bak. Öyle bir koyun bulamazdık bir yerde.
Hepsi koç gibi, koç gibi ya.
Tamam tamam sesin çık. Bak sen de ona göre çalış, bir ayımız var ha.
Aramızda kalsın ama. Tamam abi. Kesin, kesin abi bu sefer.
<laughs> Kurtardı.
Anlaştık.
<laughs> O iş tamam. <laughs> <laughs> Ture, ture, ture. Size çok vereceğim bu ekmeklerden. <laughs>
Muğdat ne yapıyorsun sen burada ya?
Ya ağama kurban. Ayağıma bastınız oğlum, bir durun da.
Ya.
Heh. Ture, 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 ture. Ağama kurban. Şimdi bir ay sonra alacağız ya.
Tamam.
Bunları alacağız ya.
Ama da parasını ödemedik.
Ödemedik de şimdi bunlara staj yaptırıyorum. Beni arasınlar diye. <laughs>
Muğdat'ım bana da alışırlar mı? <laughs>
Ağama kurban. Tamam, bir aya mühlet aldık. Şimdi 100 tane koyun alacağız da parasını vereceğiz.
Evet. Tamam.
Ama çobanın da bize bir tane kıyağı olsun da bir tane koç istiyor.
O zaman gidelim.
Onu da hediye etsin da bize.
Tamam gidelim abi.
100 koyuna bir tane koç ne ki? <laughs> Sen karışma, ben söylerim.
İki tane Allah gerek tamam. Tamam.
Tekrardan geldik ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> Ya senden ayrılamıyoruz bilirsen. <laughs> Bir aya anlaşmışık.
İnşallah maşallah maşallah maşallah.
Anlaştık.
Bir aya anlaşmışık zaten de. 100 tane koyun da yani az değil de.
Tabii.
100 tanenin parasını verecek. Senin de bir kıyağın olsun da sen de bize bir güzel bir kuş hediye edersen artık.
Bir tane sana etsin hediye, bir tane de bana etsin. İki tane abi değil mi?
Yok, bir tane yeter, bir tane yeter.
Yeter mi?
Bak sen de istedin ya bak. Aha, bak hem kaçmaya başlar.
Koç yerinde durmuyor abi ya.
Ya sen bir sus, bir tane ya da razıyız. Bir tane kuş bize hediye edecek Sinan Baba.
Evet. Sinan'a güveniyoruz inşallah.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Anlaştık. Hadi tokalaşak mı?
100 tane koyunun parasını vereceğiz.
Bak bu koç da benden hediye.
Koç da hediye.
Aha! <laughs> Daha ne istiyorsun?
Anlaştık abi ya. Çok yorulduk Muğdat ya.
Koyunları hallettik. Hiç sesini çıkartma ağama kurban, hem ucuza bağladık bir de üstüne de bir tane koç hediye.
Koç aldık. Koç aldık. O bize var ya avantajımız oldu abi.
<laughs> Vallahi.
Büyük avantaj. Muğdat'ım ya.
Yani yorgunluğumuza değdi.
Değdi.
Değdi he vallahi. <laughs>
Ey gidi günlere.
Ağama kurban kim bilir bu, he mi?
Muğdat'ım. Buralarda kimler yaşamadı ki değil mi ya?
Kimler oturmuştur. Ama ağama kurban. Yani bu eve bakıyorum da eskileri bile hatırlıyorum. Huzur var idi.
Eskiden huzur vardı.
Sevgi var idi. Saygı var idi.
Saygı vardı.
Şimdi yani
Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı. Muğdat.
mumuna arıyoruz.
Binalarda, şeylerde, apartmanlarda ne bileyim ya.
Bütün herkes hücum hurra, bütün köydekiler efendime söyleyeyim şehir hücum ettiler. Apartmanlara dolmuşlar. Bir apartmanda iki köy hanesi var. Ağama kurban. Betonun içine kendimizi gömmüşüz.
Muğdat'ım kimse de kimseyi tanımıyor biliyor musun apartmanda?
Ya tanımıyor, karşıki adam öbürünü tanımıyor ya.
Ben 20 yıldır oturup komşumu tanımıyorum ya.
Tanımıyorsan tanımazsın. Tanımazsın. Eskiden her şey, her güzellik eskide kaldı ağama kurban. Eyvallah. Şimdi bakıyorsan efendime söyleyeyim apartmanlarda adam kapı yaptırmış, çelik kapı, 10 tane anahtarı var. Ulan kimden koruyorsan evin ya? Buralarda evlerin kapıları açık idi.
Açıktı, açıktı, açıktı.
Gelen misafirler gelirdiler da.
Evet.
Açık kapı, misafiri açık, ele dağdan, dereden, tepeden gelen yolcuları misafir ederdiler.
Ederlerdi, evet, ederlerdi.
Şimdi he, vallahi kapılarını kilitliler, arkadan kapı çalır. Cim cum, delikten bakırlar dürbünden.
Acaba kim?
Acaba ki bakırlar, sevdici adamsa açırlar kapıyı.
Sevmediği biri ise <laughs> açma yok kesinlikle.
<laughs> Açmıyorlar ya he ya.
Saklanırlar abi arkada biliyor musun?
Ya ama ağama kurban açmak lazım.
Aman ses çıkartma diye.
Kapıyı çaldıkları zaman açmak lazım.
Açmak lazım, evet.
Niye? Gelen insan rızkıyla gelir. Bak kapını açarsan o rızık içeri girer.
Geliyor, evet.
Ama biz rızığa kapımızı kapatmışız.
Allah vermiyor ondan sonra.
Vermez.
Vermiyor.
Ey, hele buraya bak.
Şuraya bak abi ya. Ne güzel ya.
Kim bilir buraya kim çakmış.
Abi şu ağaçlara baksana abi ya.
Görün herhalde ayakta yıkılmamış.
Vay be. Yıkılmamış, evet.
Yıkılmamış.
Asırlık abi bunlar. Asırlık ya. Vallahi.
Ey, ey gidi günler, hey.
Gidi günler ya.
Öf, öf.
Of.